Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlarımla beraber. Onları duyabilirsiniz. Çünkü onlarla konuşarak oynuyorum. Abi koşun. Koş koş koş. Arkadaşlar bu arada ben çok fazla geliştim. Oy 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 oy. Elmas çıkma yerini kapattı adam. Bu ne? Elması nasıl alacağız? Abi koşun. Bu arada karşı spor var ya. Ben şunları bir şuraya toplamak istiyorum. Gel bakayım buraya. Oo abi ben coştum elmasta ya. Bu arada arkadaşlar bu maçı kazanırsam bana büyük kutu geliyor. Ah be öldüm. Abi koşun koşun, benim elmasları aldıysanız bu iş bitti. Hadi Emre. Neyse. Emre sen geride kal. Ya abi spor çok iyi çıktı. Daha birinci ultisi bitmeden ikinciyi açıyor ya. Aa ben aldım ben aldım ben aldım. Git bakalım. Spor öldürdüm ben öldürdüm. Bunu Burak aldı. Hadi. Hadi Burak. Hadi Emre. Hadi Burak. Hadi hadi büyük kutu. Büyük kutu geldi be. İşte bu be. Büyük kutu. Yıldız oyuncuyum arkadaşlar. Ya. Evet büyük kutum var. Arkadaşlar videoda hep karakter çıkıyor diye açasım var ama bir kutu daha bir kutu daha gelsin o zaman açacağım. Evet savaş topu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bana bir günde bir gün biri bir de.
Evet arkadaşlar tamam hazır. Hazır diyelim. Burak hazır diyebilir misin? Hazır diyebilir misin? Heh. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Aa, bu ne? Karşıda yine sport var. Ben Tara seçince ben Tara seçtim diye karşıya çok güçlüler geçiyor.
Aa, ben bir dahakine Shelly seçeceğim ya. Bunlar çok iyi. Ya beni burada. Ya burada kaldım ama ya. Hocam bu pro. Spor pro çıktı. Hoy. Huya. Oh my god. Abi biz nerelerden top çıkarıyoruz? Emre. Emre koş. Koş oradan. Emre koş koş. Ha bunlar çok iyi oynuyor. Biz bence bunlara yenileceğiz. Evet, bir dahakine en iyi oynadıklarımızı seçmemiz gerek. Bunlar çok pro. İşte bu be. Tamam ben de. Ben de. Değil. Ay bu ne ya? Tam ulti atarken öldürüp öldürüp duruyor sport beni. Hocam bu ne? Adam kaleyi kapattı. Ya abi biz de çok pro çıktık ha. Tam kaleye geliyorlar. Kalede onları öldürüyoruz. Abi bence Emre alsın. Hadi Burak, tek şansımız sensin. Ya gaza gelsenize usta. Abi gaza gelin, gaza gelme zamanı. Hocam videodayız, rezil olmayalım ya. Hocam videodayız, rezil olmayalım. Hadi hadi hadi. Ah ölüyorum.
Geliyor dedi.
<laughs> Harbi. Hayır abi ya, hayır hayır. Ya abi ya. En sonları öldüremedik ya, o çok kötü oldu. Yok. Abi böyle bir şey yok ama ya. Abi uzatmaya girseydik kazanıyorduk. Efendim.
Şu an
Evet. Şu an videoda beş dakika oldu.
beş dakika mı?
Ha, on dakikaya geldiği zaman videoyu bitireceğiz. Evet, dördüncü kutum geldi. Arkadaşlar kutu açmaya başlıyorum. Tamam, birinci kutu bu. İkinci kutu bu.
Time to take care of the weeds.
Taktik yapacağım. Hadi çıkar inşallah.
Çıkmaz abi, çıkmaz ya.
Hocam bir de yavaş açıldı ya. Yine Tara çıktığı gibi çıksın yapıyordum da. Dur bu sefer yapabileceğim. Hadi.
Bana bana
Arkadaşlar.
Oh, oh my god.
arkadaşlar bana Daryl şöyle ilk önce
Gündem.
Ya Dara video çekiyoruz Dara ya.
Videodayım.
Allah Allah, videodayız, bozma.
Geldi onunla zaten. Bir de ilk önce tabletimi dökeyim.
Yıldız.
Ya Dara video izliyoruz. Ya Dara video yapıyorum ben şu an, ayrılır mısın?
Ya biz videodayız, video YouTube'dayız.
Evet YouTube'a koyacağım Dara, ayrılır mısın? Dara ayrılacak mısın?
Mikrofonu kapattım. Ayrılmadım. Mikrofonu kapattım.
Ya abi son bu maç olsun bence ya. Dara bozacak. Dara bozacak videomuzu. Ha karşıda YouTuber var. Selam YouTuber. YouTuber bum bum. Ya. Abi siz niye saklanıyorsunuz? Abi koşun koş koş. Allah. Emre al.
Ben bizim kalenin her yeri çalılar için arkadaşlar.
Abi öldüm ama öldürdüm.
Arkadaşlar
Abi. Burak en çok canlı sensin al. Ay yok Emre'ymiş. Emre'ye pas at. Ya da yok abi koş koş. Koş bak seni koruyorum. Ya niye geri kaçıyorsun? İleri git bak zaten canımı harcadım sana. Ya Burak. Oh. Allah'tan Emre gol attı. Emre gol atmasa Burak yüzünden batmıştık.
Hızlı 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 biraz daha.
Abi hızlı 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 rastgele basın. Oh. Yes be.
Yes be. Benim sayemde yendik.
Bom bom. Burak hiçbir şey yapamadı vallahi. Aa. Abi on dakika olmuş. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir daha video atacağım ama.
Kutu geldi.
Görüşürüz.
Çıkmadım.
Bay bay. Bir saniye kapatamadım. Eh bay bay.